Sen Burcu olmalısın.
Sen de eşim.
Hemen mi ya?
Ne hemen mi?
Evlenme teklifi.
yirmi iki saattir uyumuyor.
Bilim ne diyor bu konuda? Başlarım lan bilimine!
Çok da fifi zaten. Zoruna gitse ne olur? Size mi soracağım lan? Beni sinirlendirmeyin.
Şöyle insan gibi konuş ya. Ne tarz silahlarınız var? Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
sekiz milyar insan arasından bana bunu mu getirdin?
Tabloyla koşarak çıktılar dışarı.
Ellerinde tabloyu gördün yani.
Gördüm tabii canım. Bildiğim bir tablo. Kaplumbağa terbiyesizi.
Sana bir sürprizim var. Hamileyim.
Nasıl ya? Bir tane senin küçüğün eksikti.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.